Fen öğretiminde öğrencilerin bilgileri keşfetmelerini isteyen bir öğretmen aşağıdakilerden hangisine en az yer vermelidir? A. İlkelerin öğrenciler tarafından sezilmesinin sağlanmasına. B. Problemlerin öğrencilerin kendi görüşleri yoluyla çözülmesine. C. Problemler için birden fazla çözüm yolunun üretilmesine. D. Tartışmalarda şaşırtıcı fikir öne sürenlerin ödüllendirilmesine. E. Bilgilerin görsel araç kullanılarak öğrencilere sunulmasına. Şimdi sorumuzun cevabına bakalım. Fen öğretiminde öğrencilerin bilgileri keşfetmelerini isteyen bir öğretmen, buluş ya da araştırma inceleme yoluyla e, öğretim stratejileriyle süreci yönlendirmelidir. Bu doğrultuda A seçeneği buluş yoluyladır. B seçeneği ve C seçeneği araştırma inceleme yoluyladır. B ve C araştırma inceleme. D seçeneği ise hem buluş hem de araştırma inceleme yoluyla yapılmıştır. Ancak E seçeneğinde verilen ifade sunuş yoluna dayalı bir uygulamadır. E seçeneği sunuş yoluna dayalı bir uygulamadır. Böylece öğrencilerin bilgileri keşfetmesinde en az etki düzeyine sahip olan bir öğretim uygulamasıdır.